Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Yeni bir gündeyiz. Zaten Pokemon'ların böyle farklı farklı çıkmasından dolayı bir etkinliğin olduğunu, bir değişiklik olduğunu görüyorsunuzdur. Oyunda bir sürü görevimiz var. Onları şimdi biraz size anlatacağım ve beraber yapmaya çalışacağız. Öncelikle bu sıcak günde yürüme görevi olduğu için üzgünüm. Çünkü yürümek zorundayız ve ben şimdiden çok terledim. Şöyle en baştan ufak ufak bitirdim ki sizlere çok sıkmadan en azından sonuçları göstereyim diye. Şöyle şu Pokemon'ları alalım. Görevleri yapmaya devam edelim. Çok fazla görev var. Ve ortalama 5 kilometre yürümemiz gerekiyor. Totalde şimdilik gördüğüm o. Şöyle Pokemon'lara bakacağım. Pokemon'ların hiçbirini göndermeyin ilk etapta dostlar. Çünkü toplama görevinde evrim de istiyor. O yüzden şeyi yapmayın. Pokemon'ları göndermeyin. Bazılarının evrimini istiyor toplama görevlerinde. Evrimini yapıp ondan sonra gönderebilirsiniz eğer işinize yaramıyorsa. Evet, şunu da yaptık. O kadar sıcak ki bazen beynim duruyor. Evet, şuraları hızlı bir şekilde geçelim. Gezintili macera, araştırmalı macera. Evet, seçim yapacağız ama hangisini yapacağız bilmiyorum. Yürüme ile ilgili. Bu daha mantıklı gibi. Diğeri biraz daha yürümeye odaklı gibi geldi. Daha fazla yürümek istemiyorum o yüzden. Süreli araştırmada şöyle zaten kilometreleri görüyorsunuz. Bunu biletle aldık dostlar. Şuradan hemen hızlıca göstereyim. Şu bileti aldık. 12.90. Tabii ki Android'de 12.90. Bunu sürekli hatırlatıyorum. iPhone'da daha yüksek miktarlarda olabilir. Şu görevi hemen alalım. Acaba almasak tek bir tane mi çıkıyor ondan emin değilim ama olabilir. Bazen öyle oluyor. Almayınca bir tane çıkıyor. Alınca da mesela örnek veriyorum. Aynı görevden ikişer tane çıkıyor gibi oluyor. Onu da lütfen eğer öyleyse belirtin dostlar bana. İki tane falan çıktı diye. Evet. Müsabakası var. Şeyde olduğu gibi Squirtle'da yapmıştık. Müsabakası var. Yani şu an gözde olan Pokemon bu. Bu Pokemon'dan yakalamamızı istiyor oyun. Biliyorsunuz ki bu müsabaka sonucunda sizlere ödül veriyor. Hem de hiç fena değil. Bunlara meyve veriyorum çünkü bunların evrimini de isteyecek oyun muhtemelen. Zaten evrimini yapmamıştım. Bu arada şu anda yakaladığım Pokemon'un gelmesi iyi oldu. Hala hazırda buz Pokemon'u yakalamam lazımdı. Bu arada bunun da müsabakası varmış. Bunu da bir müsabakaya katalım. Bu şekilde katılıyorsunuz. Yakındaki bir Pokestop'tan müsabakaya katılmış oluyorsunuz dostlar. Çok da zor değil.
Yakında olmanız gerekmiyor. Şuradan hemen bakalım. Özel kısmında niye burada bir bildirim geldi? Şunlar yapılıyor diye herhalde. Onun dışında bugün kısmında da şurada dostlar hem evrimini yapmanız gereken Pokemon'lar var. Hem de yakalamanız gereken Pokemon'lar var. Onları da ufak ufak yapacağız. Şu an neredeyse hepsinden aldım. Onların evrimini yapacağım. Önce şu arkadaştan başlayalım. Yetiyorsa tabi şekerlerim. Muhtemelen yetecektir. Dediğim gibi o yüzden göndermeyin Pokemon'larınızı. Şunun hemen evrimini yapalım. Bundan sonrasında 100 isteyebilirse bunu biraz erteleyebilirim. 100 şekerim olmayabilir çünkü. Hem de onu görmüş oluruz yakalarken meyve vermek zorunda kalabiliriz. O yüzden bakmış olalım. Tamam, toplama görevi birinci kısım bitti. Şöyle bakalım hızlıca. Çiçeği yapıyoruz. Şunları yapıyoruz. Hemen yapalım. Aklımızda olduğu kadarıyla. Şunu yapacağız. Şu arkadaşı devrimi. Bunları sonra gönderebilirsiniz. Bunların sizde kalmasının bir önemi yok. Aynı zamanda yürüyorum. Biliyorsunuz halen İskenderun toparlanmış durumda değil. O yüzden birçok yeri engebeli, birçok yeri su içinde, birçok yeri yürünmeyecek halde. O yüzden yürümek de sıkıntı. Ayrıyeten çok sıcak. Tamam, bu da tamam. Şunu da yapacağız. Ben bunları özellikle oyuna geçmeden önce biraz bekleyip şey yaptım dostlar. Biraz bekleyip Pokemon'ları topladım ki bu kısımları hızlı bir şekilde geçebilelim diye. Şimdi şu yaptığımız 3 Pokemon'un görevini yapalım, aradan çıksın. Ardından diğerlerine bakalım. Toplama görevi devam ediyor diyor. Şöyle. Aynı yerde dolaştığım için zaten Pokemon'lar gitmiyor. Onları alacağız. Şu görev mi gelmiş? Aynen, şu görev gelmiş. Arkadaşlarınıza hediye gönderin. 1 kilometre yürüyün ve farklı türden Pokemon yakalayın. Şimdi 3 hediye göndeririz. 1 kilometreyi zaten mecbur yürüyoruz. O yürüme esnasında da şu Pokemon'ları, şu görevleri yapmış olalım. Dediğim gibi bu biraz uzun soluklu bir video olacak. Umarım sıkılmazsınız. Umarım heyecanlı bir şekilde izlersiniz. Sadece yürüdüğüm kısımları, işlem yapmadığım kısımların kaydını durdurup tamamen bittikten sonra size gösteririm. Bunların IV'lerine hiç bakma fırsatım olmadı. Umarım iyi IV'li bir Pokemon'u göndermeyiz. O da tamam. Şöyle bakalım. Şunların ikisi ve şunların ikisi, zaten şu Pokemon bende yokmuş. Tamam. Şöyle aklımıza kaldığı kadarıyla hemen evrimlerini yapalım. Ya zorunlu evrim bir açıdan da kötü. Boşa gidiyor şekerleriniz. Sonuçta sürekli karşımıza iyi IV'li Pokemon'lar gelmiyor. Mecbur yapıyoruz görev adı altında. Bunu yaptık. Kaplumbağa yapacağız.
Papağanımızı yapacağız. Onun adını papağan koydum. Evet, şu arkadaşı yapacağız.
Araba yanında mı?
Daha önce de evrimleştirmedim zaten. Çünkü iyi IV'li hiçbir zaman gelmedi. Güzel Pokemon bu arada. Ejder ve Buz türü geldiği için şanslıyım. Şu an çünkü Mew görevi için lazımdı zaten. Onları halledemiyordum. Onları da aradan çıkartacağım için aslında bu görev benim işime yaradı. Evet, Pokestop'a eklenmiş oldu bu arkadaş. Yoktu çünkü. Bunu yaptık. Bir de kaplumbağa vardı herhalde. Şunu da aradan çıkartalım. Dostlar bazen yorumlarda kızıyorsunuz isimleri telaffuz etmiyorum diye. Hem telaffuzu birçoğunun zor, hem akılda kalıcı olmuyor. Yani aklında kalmıyor. Uğraşmaktansa hele ki bu güneşin altında. O yüzden samimiyetinize güvenerekten bunları böyle rastgele söylüyorum. Şimdi şöyle geriye çıktık baktığımızda ne yaptık ne ettik onlara bakalım. Bunu alalım. Bu da tamam. Evet, buralardan bazen güzel Pokemon'lar gelebilir. Bu arada Pinap meyvemin bitmesi kötü oldu. Çünkü bunların şekerlerini de toplamak isterdim aslında. Pinap meyvem de benim Pokemon'ları kastığım, body Pokemon'ları kastığım zaman çok harcadım. O yüzden öyle oldu. Buna da bir katıl diyor. Evet. Bunlara bol bol katılın dostlar. Katıl dediğinde katılın. Çünkü dediğim gibi saat 8 gibi falan bitiyor. Ve size iyi ödüller getirebiliyor bu arkadaşlar. Evet, bir tane kocaman geldi. Muhtemelen şundan verelim. Kaçmayacaktır da. Şekeri lazım. Muhtemelen bu mesela şu an koyacağım Pokestop'ta birinci olacaktır ve bana büyük ölçüde hediye verecektir. Hediye getirecektir dostlar. Bakın zaten şu an oldu. IV'si de iyi ise tadından yenmez zaten. Bunun evrimini yapmadım mesela. Evet, 3 yıldız aldı. 41 kiloymuş arkadaş. Şeyi merak ediyorum. Evrim geçirirse bu özelliğini kaybediyor mu yani? Evrim esnasında katıldığı Poket Durak'tan sıkıntı yaşıyor mu onu merak ettim. Bir onun evrimi kaldı herhalde ama onun evrimini istemiyor. Tamam, onun evrimini istemiyorsa sıkıntı yok. Bir şu iki arkadaşın evrimi kaldı. Onları da hemen yapalım. Gerekirse biraz kaydı durdurup yürümeye devam edebilirim. Kaç kilometre oldu bilmiyorum. Ufak da bir antrenman olur, hiç de fena olmaz. Çünkü yakın zamanda bildiğiniz üzere 151 kilometre yürümemiz gerekecek. O yüzden bunun için de küçük bir antrenman iyi olur. Mew sağ olsun bizi 151 kilometre yürütecek. Şu an sıcaktan kafam almadı. Ha şu. Bir bu kaldı herhalde. Yanlış yapıyorsak da sıkıntı değil.
Bir bu kaldı evrimi. Ardından toplama bitecek. Bir arkadaşa hediye göndereceğiz. Bir de 1 kilometre yürüyeceğiz. Bunları da bitirip o şekilde gerekirse devam ederim videoya. 1 kilometre dolup dolmadığını bilmiyorum. Bakacağım. Şöyle. Yıldız tozu aslında açabilirdik. Ama artık şeker vermeyeceğiz. Normal düz yakalamaya devam. Dediğim gibi bu arkadaş ejder olduğu için avantajı var. Çünkü ejder türü Pokemon yakalamam gerekiyordu. Tamam. Görevlere bakıyoruz dostlar. 1 kilometre yürüyeceğiz. Hediye göndereceğiz. Evet, şu hediye işini de halledelim. En azından şunun 1 kilometresi de olsa kaydı kesmeden bu kısmı da gösteririm size. 3 hediye gönder. Farklı türden Pokemon da yakalayacağız da şu hediye işini halledelim önce. Özellikle seçeceğim hediyeler değil. Şöyle sıradan. Hatta bana yakın zamanda arkadaşlık katacak. Evet, bunda hediye gönder yok da hediyeyi açalım. Mithat biliyorsunuz benim oyundaki arkadaşım. Yani gerçek hayatta arkadaşım, oyunda da arkadaşım. Şuradan şöyle sırayla bakalım. Hediye gönderebileceklerimize gönderelim. Tabi bunu bu şekilde aramanıza gerek yok normalde. Bunun kısa yolda var ama illaki bunlar arasında varsa aradan çıkmış olur. Hediyeyi gönderdik. Bütün bu ufak görevleri yaparken 1 kilometre bile daha yürümemişiz. Yolumuz uzun. Tamam, şunu da gönderdik. Şöyle bakalım. Şunu açalım. Farklı türde 4 Pokemon yakalayıp bir de onu açalım. Geodude mu? Gerçi Geodude da taş Pokemon. O da antik sayılır. Farklı tür içinde de varmış. Yani şunu direkt gönderelim. Farklı tür. Şunu yakalayalım bakalım farklı türden sayılacak mı? Bu da minicik oldu. Oyun bu arada bayağı arttı. Önceden çok nadir görüyorduk miniciyi ve kocamanı ama şu an oyun bize bol bol veriyor bu Pokemon'lardan. Yani biraz daha değersizleştirdi diyebilirim. Çünkü hani bir shiny gibi değil. Önceden bir shiny'yi bulduğun zaman çok sevinebiliyorduk ama şu an bir miniciyi ya da kocamanı bulduğumuz zaman elim bu arada sürekli meyveye gidiyor. Meyve vermeye çok alıştım. Çokça pin-up'ım vardı. Ama artık pin-up'ım kalmadı.
harcadım. Buz türünde iyi bir ilerleme yaşadık. Şu Pokemon'ları evrimleştireceğim iyilerini yakalarsak. Şöyle bir taşla iki kuş dediğimiz şeyi yapacağım ben. Bunu da beraber yürütüyorum ki bunun da kalp seviyesi de olsun. Hatta 1.62 olmuş. Onun da kalp seviyesi dolarsa en azından görevi tamamlamış oluruz. Diğer görevi de. Evet, boşa attık. Artık kafaya iyice güneş geçmeye başladı. Topu boşa atıyoruz. Umarım çok sıkılacağınız bir video olmaz dostlar. Gerekirse şu kilometreyi komple bitirip topluca onun sadece videonun sonuna eklerim. Arka arkaya işlem yaptığım için kaydı durdurmama gerek kalmadı. Bu da tabii videoyu biraz uzun yaptı. Uzun video demek bolca gigabyte demek. <laughs> Böyle bir sıkıntımız da var. Evet, sen neden yakalanmıyorsun acaba? Yani o kadar güneş var ki halkayı bile göremiyorum şu an. Muhtemelen o yüzden kötü atıyorum topu. Artık bir ev internetimiz olmadığı için ciddi sıkıntı yaşıyorum. Çünkü videolar ciddi gigabyte demek. O yüzden uzun video benim için de biraz sıkıntılı. Dostlar, bu 1 kilometre bir türlü dolmadı. Yani şunu da video eklemek isterdim. Ekleyemesem de hakkınızı helal edin. Diğer devamını o şekilde gösteririm size. Çünkü bunu mecbur açacağım. Bundan sonraki görevleri görmek adına. Onları da göstermek istiyordum size. Şöyle şu arkadaştan acaba ne kadar yürüdüğümüzü. Bunlar toplama görevinin madalyaları. Bilmeyenler için. Toplama görevi yaptığınız zaman bu madalyalardan veriyor ki bu tur bayağı bir toplama görevi yaptık. Neredeyse hepsini bitirdik. 1.76 diyor. 2 kilometre dolduğunda açılır mı bilmiyorum ama ben kaydı durduruyorum dostlar. Bu görevden de önemli bir şey gelirse gösteririm. Bunun bir ardındaki bitiş görevlerinde birleştiririm ve kilometreleri ufaktan doldurmaya devam ederim. Zaten sizlerle birlikte açacağım. Az önce bahsettiğim bileti alırsanız belki 2 kilometre bir tane görev olacaktı. Şu an 2 tane oluyor. Tahminim o, ya da gerçekten de bileti alınca bu şekilde. Bunu ancak siz bana söyleyeceksiniz. Çünkü ben bileti aldım. İzlemeye devam edin dostlar. Ben biraz yürüyeceğim. Yine dünyaları dolaştığımız bir video ile birlikteyim.
Yoruldum. Yani en azından yaz aylarında şu yürüme görevleri olmasa çok daha tatlı olur. Şimdi bu görevi öncelikle açıyorum. Çünkü bu görevin son bir serisi daha var. <clears throat> Bu arada seçtiğim yolda yürüme görevi yoktur diye düşünüp resmen yürümenin içine düştüm dostlar. Burada da 2 kilometre yürüdük. Habire yürüyoruz. Umarım iyi olur. Hem oyundaki geleceğimiz için hem de YouTube'daki geleceğimiz için. Umarım iyi olur. Ejder Pokemon'u iyi yakaladım bu arada. Evet, bu da farklı çıktı. Bunu da müsabakaya katabiliyoruz. Bu da farklı çıktı. Bu da birinci sırada. Hepsini katmadım bu arada. Oyun zaten ona göre yönlendiriyor dostlar. Bilginiz olsun. Hepsini katmadık. Belli başlı olanları yaptık. Bu görevin sonunda da yine böyle yorucu ve yürümeli bir kısım varsa dostlar muhtemelen o kısmı yapamayacağım. Bugünlük ara vereceğim. Çünkü yoruldum. Gerçekten yoruldum. Yani yürümek değil, daha çok güneş yordu. Evet, farklı tür 3 kilometre yürüyün. 5 alan araştırması görevi tamamlayın. Bunu farklı videonun konusu yapabiliriz. Dört bir yandan macera görevinin sonunu tamamlayamayacağım muhtemelen. Yine yürüyorum. Son şu 5 kilometrelik kısım bitsin diye yürüyorum. Şuradaki Pokemon'ları açayım. Şunları toplayalım. Ardından şey kısmı geldiğinde bir görevin sonunda size göstermeye çalışırım. Kesik kesik konuşuyorum. Kusura bakmayın. Çünkü ciddi anlamda yoruldum. Birkaç tane Pokestop döndürseydik görev alırdık. Onları da hallederdik. Bu Pokemon'ların çıkması bu arada gerçekten iyi oldu dostlar. Dediğim gibi ciddi ihtiyaç vardı bunlara. Buz ve ejder türüne ihtiyaç vardı. Şu an sadece hayalet türüne ihtiyacım kaldı. Güzel bir şey. En azından tek türe düştük. Zaten uzun vadeydi. Bir aydı. Bir aylık sürede bitireceğimi düşünüyordum. İyi oldu. Bu arada IV olarak çok tatmin edici Pokemon alamadım daha açıkçası. İyi görev yaptık yine. Ama IV olarak tatmin olacağımız bir IV'de Pokemon yakaladım söylenemez.
Umarım sizler Shiny'leri varsa tabi. Her Pokemon'un Shiny'si yok bildiğim kadarıyla. Shiny'si varsa bunların Shiny'lerini umarım alırsınız. Bu diğer görevi tamamladığımda da eğer Pokemon'lardan güzel bir tane yakalamış olursam onların da evrimini yaparım. Bilet bana şunu andırdı. Sanki bileti almamız bu görevden ikişer tane yapmamızı sağladı gibi bir hissiyat uyandırdı içimde. Sanki bilet almayan arkadaşlar da, örnek veriyorum, sadece bir kilometre yürüdü ve görevi aldı gibi geldi. Bazen oyun bu şekilde yapabiliyor. Evet, bu da çöp çıktı. Şu Pokestop'ları döndüreceğiz. Alan araştırması görevi alacağız çünkü. Yani yürümeyelim diye alan araştırması görevi aldık. Ve belki de diğer yürüyeceğimiz görevlerden daha çok işimiz oldu. Yine 7 kilometre yürüyeyim. Muhtemelen o görevi sileceğim. 7 tane Pokemon yakalayını yapabilirim. Şunu yakalayalım burada. Buz Pokemon'una ihtiyacımız var. Şunu da alalım. Çok uzun soluklu bir görev oldu gerçekten. Zaten yürüme görevleri başlı başına zor ama bunda da ekstra farklı görevler, hatta birkaç tane görevi birden birleştirdikleri için bizim için daha zor oldu. Daha uzun soluklu oldu. Son Pokemon'larımızı alacağız. Farklı türden ve alan araştırması yapacakmışız. Onlara da tekrardan bakmak istedim. 3 kilometreyi dolduramam. Tamam. Poke durak döndürürüz. 7 Pokemon yakalarız. Ufak ufak görevlerini yaparız. Dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videonun sonuna şunları da eklerim. Ya da farklı bir şey gelmezse eklemeyebilirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Son dönemlerde iyi emek harcıyorum. Karşılığını alıyorum, evet. İzlenmeler güzel gidiyor. O yüzden teşekkür ederim. Bu şekilde karşılıklı olduğu sürece ben devam ederim. Sizler de umarım zevk alıyorsunuzdur. Şimdiden teşekkür ederim dostlar. İyi seyirler.